Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, update işlemini anlatacağım. Update işleminin yöntemlerinden bahsedeceğim. E, öncelikle hemen şöyle veri tabanında boş, herhangi bir veri yok. Hemen şöyle rastgele birkaç tane veri ekleyelim. bir iki üç olsun. Number yeter. Bu kadar veri yeter. Şimdi e, hemen ilk update işlemimizle başlayalım. Nasıl kullanıyoruz hemen? D B query builder ile kullanmayı gösterelim önce. Person dedim. Neyi güncelleyeceğim? Bunu where ile e, where kullanmayı da bir önceki videoda update e, pardon neydi? Select e, videosunda anlatmıştım. O, e, select videosunda bir önceki videodan izleyebilirsiniz. Sağ üst köşesinde link koyarım. Şimdi e, where dedik. İşte I D alanı bir dedik. Ne bizim bir var mı? Var. bir olanın e, update şöyle aşağı indirmeyelim, yukarıda kalsın. Hatta aşağı indirelim, daha anlaşılır bir şekilde yazalım. Şimdi bir olanın first name'ini yenileriyle değiştireceğim. Şimdi dedim ki I D alanı bir olanın first name'ini Hüseyin yap. Last name'ini Yıldız yap. Ne var? T C'sini üç iki bir yap. Number'ında on iki yapsın. Şimdi görüldüğü gibi verilerimizi girdik. Ee, first name'ini Hüseyin yapacak. Last name'ini Yıldız. İşte buradaki bilgilere göre değiştirecek. I D'si bir olanın ama. Şimdi bakalım I D'si bir olanın e, şu şekilde verileri. Şimdi değiştirelim. Evet, döndüm, tekrar bakıyorum. Gördüğünüz gibi Hüseyin Yıldız üç iki bir on iki diye değişti.
Ee, şimdi videoyu daha önceki videoları izlemeyen arkadaşlar, şunu çalıştırdığımda direkt orası çalışıyor. Şu e, direkt şu fonksiyonumu çalıştırıyor. Bunu da root ayarlamıştım. Nerede route'umuz? Burada. Bunu ayarlamıştım. O yüzden direkt e, sayfayı yeniliyorum ve home control'daki index fonksiyonunu çalıştırmış oluyorum. E, ilk update işlemi bu şekilde. Where diyerek işte I D'si şu olanın yeni verilerini şunlar olarak değiştir diyebiliriz. Şimdi bir de ne var? <clears throat> Şunları bir sileyim. Şimdi önümde notlarım var. Notlarımı aldım. Oradan bakarak sırayla. Increment. Increment özelliği var. Bu ne yapıyor? Ee, bu arttırıyor arkadaşlar. Herhangi bir kolondaki e, değeri istediğimiz kadar veyahut da birer birer arttırma, arttırmak için kullanıyoruz. Bir de decrement var. O da azaltmak için. Hemen ikisini de kullanacağım. Hemen increment'tan başlayalım. Increment dedim. Ee, işte number alanını işte onar onar arttır dedim. Bakalım şimdi. Bütün number alanındaki sayıları onar onar arttıracak. Önceden neydi? on ikiydi, on birdi. Şimdi bakalım onar onar arttırdığımızda yirmi iki, yirmi bir oldu. Increment bu şekilde çalışıyor. Ee, bu da bir güncelleme. Sonra ne vardı? Burada direkt altına yazmayalım. Decrement ile yapalım. Decrement. Bu da onar onar azaltacak. Geldim yine. Neydi? yirmi iki idi, yirmi birdi, on iki, on bir oldu. Ee, şimdi increment'a geri dönelim. Tabi increment ve decrement'ın güzel özellikleri de var. Ee, istediğimiz kadar arttırabiliyoruz öncelikle ve istersek yeni bir veri de ekleyebiliyoruz diyebiliyorum. Hemen bir kontrol edelim. Burada array girmesi gerekiyor. İşte e, ne diyelim? First, first name'i Aslan olsun. Last name'i Kaplan olsun. Bu şekilde bir çalıştıralım bakalım ne olacak. Daha önce ben hiç kullanmadım bu şekilde ama böyle bir yöntemi varmış diye not almışım. Evet, çalıştı. Bakalım ne oldu. Evet, hepsini veri tabanındaki bütün değerlerin first name'ini, last name'ini aslan olarak, kaplan olarak değiştirdi ve number'larına onar ekledi. Evet, bu şekilde böyle de bir çalışma yöntemi varmış arkadaşlar. Pek bir işe yarar mı bilmiyorum. Yani nerede kullanırız diye düşünüyorum. Aklıma bir yer gelmiyor. Değişik bir yöntem. Aynı şekilde bunu decrement'ta da kullanabilirsiniz. Ee, bunu da şimdi atlayalım. Burada işimiz kalmadı. Insert işleminde göstermiştim. Ne vardı? Update or insert var bir de. Insert videosunda da anlatmıştım. Bundan bir önceki değil, ondan önceki videoda oradan izleyebilirsiniz. Bunu nasıl kullanıyorduk? Şimdi hmm, şöyle şunları silelim. Niye böyle yaptık? İlk veri ve ikinci veri, ikinci dizi verisi olacak. İlk veride primary key olan bir alanı, e, eş değeri olmayan bir alanı belirtiyoruz ve diyoruz ki bu alanı işte mesela bir olan var mı öyle bir şey? bir. Evet. Burada bunu belirtiyorum. İşte I D'si bir olanı e, first name'ini e, ne yapsın? Fill diyelim. Böyle bir şeyler sallıyorum. Last name'i hop fare olsun. Şimdi burada yapması gerekiyor ki I D'si bir olan bir değer varsa eğer gidecek bunu güncelleyecek ama yoksa yeni ekleme yapması gerekiyor. Hemen bir deneyelim. Öncelikle güncellemesine bir bakalım. Evet, I D'si bir olan değeri güncellemesi gerekiyor. Bakalım, evet, güncelledi. Şimdi veri tabanımızda olmayan bir I D'ye girelim. Örneğin üç. üç I D'si veri tabanımızda yok. Tekrardan çalıştıralım. Evet, hata verdi. Ne diyor? Ha, I D alanı her zaman olsun kullanılan bir kimlik sütunudur. Bizde I D alanı primary key ve kendisi artan olduğu için identity I D'yi kendisi ekleyemedi. O yüzden bunu kaldırıyorum. Save dedim. Kaydetti. Şöyle bir yenileyelim. Tamam, bir değişen bir şey yok. Şimdi tekrar çalıştırdım. Evet, şimdi çalıştı.
Bakıyorum. Gördüğünüz gibi üç, ne demiştik? üç demiştik. I D'si üç olan bir verimiz önceden yoktu. Geldi, bunu buraya ekledi. Update or insert de bu şekilde çalışıyor. Eğer ki ilk e, ilk satırda belirttiğiniz, yani ilk dizinde belirttiğiniz e, veri tabanında olan bir kolon e, olması gerekiyor ki hani orada I D'si ile eşleşecek veyahut da işte farklı bir alan da olabilir. Bu first name de olabilir, last name de olabilir. E, orada eşleşecek alanı e, alttaki verilerde eşleştiği alan ile güncellenecek verileri giriyorsunuz veyahut da yeni kayıt yapılacak verileri giriyorsunuz. Update or insert de bu şekilde çalışıyor. Burası biraz karışık oldu. Ama kullandık. E, kullanımdan anlamışsınızdır zaten. Şimdi başka neler var? Update'in Query Builder ile güncelleme update işlemi bu kadar. Bir de model ile deneyelim. Eloquent ile deneyelim. Hemen onlarda nasıl oluyor bakalım. Person where diyorum. I D alanı işte yine bir olanın e, update I D'si bir olanın e, git şu bilgilerini, işte first name'ini Kemal yap, işte last name'ini Erorhan yap diyorum. Bu da bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. E, modelde bu şekilde update işlemi yapabiliyoruz. Bakalım. Evet, çalıştı. Şimdi bir numaralı Kemal Erorhan olacak burası. Evet. E, bakalım bir de instance gibi e, instance gibi değil de yani instance'a benzer bir şekilde, yani şöyle bir değişken oluşturuyorum. Sanki instance almış gibi person diyorum ve person e, find'i daha önce select tarafında görmüştük. Select videosunda anlatmıştım. Find'i kullanmıştık. Find diyorum ki bir e, bana bir I D'si bir olan işte veriyi getirecek burada. I D'si bir olan veriyi getirecek ve person'a atacak. Hemen onun kalıbını alacak zaten person değişkenimizde. Sonra diyeceğim ki işte person'da e, first name'i Git şu yap. Ondan sonra işte person'da bu sefer başka şeyleri kullanalım. Ne vardı? Number. Number alanını yüz yap. En son bu şekilde verileri belirttikten sonra en son geliyorum ve save. Save diyerek bitiriyorum. Bakalım, çalıştıralım. Gördüğünüz gibi yine çalıştı. Ne yaptık burada? Find metodu ile işte I D'si bir olan e, verileri getirdim. Person değişkenini attım. Hemen zaten person kalıbına hemen aldı. Ne yaptım? Dedim ki işte first name'ını bu yap. Number'ını bu yap. En sonunda save diyerek işlemi bitirdim. Bu da bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Ee, başka neler var? İşte save'den önce mesela şöyle bir get original var. Hiç kullanmadım ama acaba işimize yarayacak mı bakalım. Şunu şurada kullanalım hatta. First name. Bu işlem ne yapıyor? Güncellenmeden önceki e, halini getiriyor diye biliyorum. Bakalım, şunu bir değiştirelim. Şimdi bize Ahmet şey Ramazan getirmesi gerekiyor. Ahmet getirdi. Neden Ahmet getirdi? Ha, bunu şeyden önce kullanmamız gerekiyor. Doğru. Ee, save'den önce kullanmamız gerekiyor. Şöyle. Henüz kaydetmedim. Ee, dedim ki işte first name'ini ne yapsın? Şöyle veri tabanımızdan da bakalım. Bir numara I D'si bir olanımızın first name'i Ahmet. Geliyorum koduma. First name'i ben burada Mehmet olarak değiştiriyorum. Bana burada person get original ile gelmesi gereken veri şu database'deki Ahmet olacak. Ben burada ama first name'i burada değiştiriyorum. Bana gelen Ahmet olması gerekiyor. Hemen bakalım. Evet. Bana gelen Ahmet oldu. Kaydetmeden önce person original olarak e, görebiliyoruz. Yani orijinali değişmeden önceki, güncellenmeden önceki verisini çekebiliriz bu şekilde. Evet. Başka ne var? Ee, şey var. Person person e, D B kullanarak yapmıştık update or insert'ü. Burada da update or create olarak kullanabiliriz. Mesela şöyle diyorum ki e, where I D bir olanın e, update or create, geliyorum. Bir saniye, böyle değil de biz şuradan böyle sildim. Şöyle olması gerekiyor. Person update or create burada belirtecektik. Şöyle yine ilk dizinimiz e, belirteceğimiz alan olacak. Yani where işlemimiz aslında. Yani diyeceğim ki işte I D'si, niye insert'e basıp duruyorum ben? I D'si bir olan git diyeceğim, first name'ini ne yapsın? Gökhan yapsın. Last name'ini Gök yapsın. Şimdi gidecek aynı şekilde update or insert'teki gibi I D'si bir olan eleman var mı? Burada bakacak. Eğer ki varsa first name ile last name'ini güncelleyecek. Eğer ki yoksa e, I D'sini bir girecek ve veriyi ekleyecek. Ama şu anda bizim veri tabanımızda bir I D'li bir verimiz zaten var. Bunu güncellemesi gerekiyor. Bakalım. Şuraya güncellemesi gerekiyor. Evet, görüldüğü gibi güncelledi. Bir de bunu veri tabanında olmayan bir I D'ye girelim buraya. dört. Evet, güzel hata. Niye var? Not null validation, null value. I D val diyor. Biz onu güncellemedik mi? Tamam. Niye burada bana böyle ne diyor? Boş değil ihlal diyor. I D sütunundaki boş değer boş olmayan kısıtlamayı ihlal ediyor diyor. Başarısız satır içerisinde I D döndüren kişi first name değerlerini Gökhan ekleyin.
First name, last name. Metanla şurası neydi? Integer, tamam. Hadi niye boş gidiyor onu anlamadım. Üstündeki boş değer boş olmayan kısmı ihlal ediyor. Detaylı başarılı içerir. Döndüren kişi first name yerine Gökhan ekleyin. Şuraya I D mi ekleyeceğiz? Böyle saçma olur ama. Yok, zaten böyle saçma olurdu. Şöyle desek. Yani o zaman böyle saçma olacak. Bakalım böyle ne olacak. Yok, böyle bir kullanım yok zaten. Hmm, anladım. Diyor ki bundan mı acaba? Yok, onunla alakalı yok. Primary key. Neymiş ya? Şurada virgül vardı.
Hala I D null diyor. Not null olsa. I D üstündeki boş değer boş olmayan kısıtlamayı ihlal ediyor diyor. I D niye boş gidiyor yani? He, bu ne olacak? Anladım. Burası bence şöyle kendisi artan olması gerekiyor. Şöyle bir kaydedelim. Anlatacağım şimdi. Yine ne oldu? Ne diyor? Benzersiz ihlal yenilenen anahtar değeri çünkü benzersiz kısıtlaması ihlal ediyor. Bir zaten var. He. Şimdi biz buradaki identity'yi kaldırdığımız için identity başa sarıyor ve birden tekrar I D'yi otomatik olarak birden başlatıyor. bir, iki, üç, dört, beş diye gidecek böyle. Ama öncesinde bizim zaten veri tabanımızda bir ile başlayan e, I D'li verilerimiz olduğu için bize dedi ki böyle bir I D zaten var. Tak, hatayı çaktı. Şimdi şuraya sıfırdan bir veri ekleyeyim ben. on iki. Bakın şimdi arkadaşlar. Dedim ki beş. I D'si beş olan elemanın e, satırın şu verilerini güncelle dedim. Geldi. I D'si beş olan bir elemanım olmadığı için yenisini oluşturması gerekiyor. Bakalım. Evet, görüldüğü gibi hemen yenisini oluşturdu. Otomatik I D üç verdi. Eğer ki deseydim iki olanın verilerini güncelle deseydim gidecek. iki olan verilerini güncelleyecekti. Ee, daha deminki program şimdi e, D B table'da e, I D alanı otomatik artan olmadığı için ne güzel tak tak I D'yi biz burada belirttiğimiz için tak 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 verileri eklemiştik ama model kullanırken e, işler bu şekilde yürümüyor işte arkadaşlar. O zaman ne oluyor? E, biz burada I D verdik ama veri tabanına da git I D alanını iki yap diyemedik çünkü bize hata verdi. Diyor ki I D alanı otomatik artan olması gerekiyor ve şu veriler eklendikten sonra I D otomatik kendisi sıradaki ne varsa onu alması gerekiyor diyor. O yüzden bize burada böyle bir hata verdi. Modelle D B kullanımında e, böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. Delete işleminde de hatta anlatacağım. Orada da delete at durumu var. İşte Veri silindiğinde deleted at kolonu dolduruluyor ve ona göre boş veya nullsa veri çekiliyor. Ona göre veriler çekilebiliyor. Orada da mesela D B kullanarak veri eklendiğinde, şey silindiğinde D B e, deleted at kolonu doldurulmuyor ama modelle silindiğinde otomatik kendisi dolduruyor. Onun gibi bir şey bu. Neyse, onu da delete videosunda detaylı olarak anlatırım. Şimdi geçelim. Sırada ne var bakayım notlarıma. Evet, upsert var. Upsert ben daha önce hiç kullanmadım. Burada beraber şimdi örümcek geldi. Burada beraber şimdi nasıl kullanıldığını öğreneceğiz. Bu şekilde dizi içerisine giriyorum. Yine işte ee, ilk satırımda verilerimi belirtiyorum. İşte şunu tekrardan şey yapmam lazım ama yine bize hata verecek çünkü I D alanı kendi artan olmasın istiyorum. Evet. Geliyorum, diyorum ki işte I D'si şu olsun. İşte first name'i ne olsun? Koçabalı. Last name'i düzgün isimler koyalım ya. Neyse, Yıldız olsun. Ee, şimdi burada şununla kapatıyorum arkadaşlar. Şuradan devam ediyorum. Burası benim e, güncellenecek alanlarım olması gerekiyor. Şimdi burada I D'yi belirtiyorum. Eşsiz alanım diyorum ki I D güncellenmesi gereken alanlarda işte ne olsun? Number olsun. Şurada number'a girmedik ama. Hep aynılarını kullanmayalım. Number diyelim. on üç olsun. Şimdi ne olacak? Bakalım, izleyelim ve görelim. Çalıştırdık, çalıştı. I D'si altı olan bir tane buraya eleman yükledi ve number'ı on üç oldu. Şimdi bunu tekrar çalıştırdığımda şunu değiştirelim. Hop.
yirmi olsun. Number. Tekrar çalıştığında bakalım ne olacak. Şurayı yirmi yapması lazım sadece. Evet, görüldüğü gibi burayı yirmi yaptı. Upsert de bu şekilde çalışıyor. İlk önce e, verileri giriyoruz. Daha sonra işte primary key olan e, anahtarı giriyoruz buraya. Diyoruz ki işte I D'si şuna göre, yani şuna baz alarak update veya insert edecek. Neye insert edecek? Number'ı veyahut da şurada işte mesela first name de diyebilirdik. Bu şekilde şunu da değiştirelim. Bu şekilde yenilediğimde bakın burayı Hasan yaptı. Burayı yüz yaptı. Yani birinci değerde e, güncellenecek verileri, değerleri belirtiyorum. Diyorum ki şu değeri alacak. First name şu değer alacak. Last name bu değeri alacak gibi şeyleri burada belirtiyorum. İkinci olarak e, hangi kolonu baz alarak update işlemi yapacak, onu belirtiyorum. Diyorum ki I D alanı. I D alanı mesela ben burada I D altı verdim. Gidiyor bakıyor veri tabanına, I D'si altı olan bir veri var mı? Var. O zaman eklediğim, verdiğim değerlerle bunları güncelliyor. Eğer ki yoksa zaten yenisini ekliyor alta. Insert işlemi oluyor. Başka ne var? Bakıyorum, başka bir şey yok. Update ile ilgili. Ee, bu videodan sonra delete işlemlerini anlatacağım. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar.